Minecraft filmine gittim ve ambulansla çıktım. Arkadaşlarım o gece mutlaka o filme gitmem gerektiğini söylüyordu. Çünkü hayatımda göreceğim en çılgın şey olacağını iddia ettiler. Sonunda beni ikna ettiler ama gerçekten ne olacağını hiç bilmiyordum. Film hakkında pek bir şey duymamıştım ve oraya vardığımızda herkesin bir şeye hazırlandığını fark ettim. Tüm salon doluydu ve herkes tezahürat yapıyordu. Ben de sadece bu kadar sanmıştım ama sonra o sahneye geldik. Herkes telefonlarını çıkardı ve kayda almaya başladı, hatta ayağa kalktı. Ve o iki kelimeyi söylediği anda olay koptu. Salondaki herkes aynı anda ayağa fırlayıp mısırlarını havaya fırlattı, içeceklerini fırlattı ve çığlık atmaya başladı. Ne görebiliyordum ne de duyabiliyordum. Arkamda resmen bir mosh pit, konserlerde insanların birbirine çarparak zıpladığı kalabalık oluşmuştu. Salondaki tüm erkekler birbirine çarparak bağırıyor, sıraların üzerinden düşüyordu. Ancak biri tam arkamda yere düşüp beni de yere devirdi. Şimdi her şeyin önünde yerdeydim. Ama ayağa kalkamadan burnumun tam ortasında keskin bir acı hissettim. Bağırmaya çalıştım ama kelimenin tam anlamıyla hiçbir şey yapamadım. Işıklar açıldı ve polis salonu boşaltmaya başladı. Herkesi evine gönderdiler ama ben hastaneye gitmek zorunda kaldım. Meğer biri doğrudan yüzümün ortasına basmış ve burnumu tamamen kırmış. Şimdi neredeyse nefes alamıyorum ve ameliyat olmam gerekiyor.